Yalnızca doğal güzellikleriyle değil, zarif mimarisi ve ortaçağ kaleleriyle de oldukça etkileyici bir ülke olan Lüksemburg, gurme restoranlarıyla da Avrupa'da öne çıkan bir cennettir. Hayat standartlarının çok yüksek olduğu, banka merkezlerinin evi sayılan bu ülke, Batı Avrupa'nın en çekici yerlerinden biridir. Küçük bir devlet olmasına karşın bulunduğu konum itibariyle büyük öneme sahip olan bu ülke halkını çeşitli etnik gruplar oluşturmaktadır. Sınır komşuları batı ve kuzeyde Belçika, güneyde Fransa ve doğuda Almanya'dır. Ülkenin denize kıyısı yoktur. Ülkenin başkenti ülkeyle aynı adı taşıyan Lüksemburg'dur. 2019 verilerine göre ülkenin nüfusu 613.894'tür. Nüfusun etnik yapısına gelecek olursak %44'ünü Lüksemburglular oluşturur. Geri kalan kısmını ise çok farklı etnik gruplardan oluşturan bir halk vardır. Çalışma dilinin Fransızca olduğu Lüksemburg'daki Avrupa Adalet Divanı ancak şikayetçi ve davalı milletlerin dillerinde davaların duyurulmasına izin veriyor. Lüksemburglular Almanca ve Fransızca konuşur. Ancak çocukken öğrendikleri dil Lüksemburgcadır. Genelde insanlar bu üç dili de akıcı şekilde konuşabilmektedir. Ülke nüfusunun hangi dinlere ne oranda mensup olduğuna dair resmi bir veri bulunmamaktadır. Ancak ülkedeki yaygın inançların neler olduğu bilinmektedir. Bunlar Hristiyanlık, İslam ve Yahudiliktir. Tahminlere göre ise ülke nüfusunun %87'si Katolik, %13'ü Protestan, Müslüman ve Yahudilerden oluşuyor. Resmi adı Lüksemburg Büyük Dükalığı olan ülke, anayasal monarşi ile yönetilmekte. Monarşi olmakla birlikte kanuni otorite Millet Meclisi'ne ve kabineye verilmiştir. Seçimler 5 yılda bir yapılır. Ülkenin 4 bölgesinden toplam 60 milletvekili meclise girer. Son derece gelişmiş bir ekonomiye sahip olan ülke, kişi başına düşen milli gelir ortalamasında IMF ve Dünya Bankası verilerine göre birinci sırada yer alır. Ülke vatandaşlarına çok cömert davranmaktadır. Gelirinin yaklaşık 1/3'ünü sosyal hizmetler ve evrensel ücretsiz sağlık hizmetlerine harcıyor. Ülke basın özgürlüğü sıralamasında ise dünyada 4. sıradadır. Lüksemburglular yıllık içki tüketiminde de ortalama 15,5 litre ile dünya sıralamasında ilk sırada yer alıyor.
1995 ve 2007 yıllarında olmak üzere iki kere Avrupa Kültür Başkenti seçilen tek şehirdir. Herkesin yakından bildiği Schengen vizesinin kökeni bu ülkeye dayanmaktadır. Schengen Anlaşması'nın imzalanmasıyla bütün dünyaya mal olmuş bir yer olan Schengen'de Lüksemburg'da bir yerdir. Küçük bir şarapçılık köyü olan Schengen bu anlaşmayla 14 Haziran 1985'te Avrupa'ya sınırsız ve pasaportsuz hayatın kapılarını açmıştır. Lüksemburg, Avrupa Birliği, NATO ve Birleşmiş Milletler başta olmak üzere birçok önemli kuruluşa öncülük etmiştir. Lüksemburg'da NATO görevlerine gönderilmek üzere ve ülke içinde savunma gücünü sağlamak amacıyla küçücük bir ordu bulunmaktadır. Yaklaşık 900 kişiden oluşuyor. Şaka değil, bu sayı gerçekten 900. 1967 yılından bu yana askerlik isteğe bağlı. Deniz olmadığı için haliyle donanması olmayan ülkede havacılık kuvvetleri de bulunmamaktadır.